Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft Survival oynayacağız. Pardon, Minecraft Skyblock Survival oynayacağız. Online. Şu an böyle elimde büyülü falan şeyler olduğuna, işte bilmem 60 tane demir bloğum olduğuna falan bakmayın. Öyle para yatırdım tabii ki de. Neyse, zaten ben böyle değilim normal oyunda. Dilenci gibiyim. Yani ondan bundan fakirim ben. Şöyle. Ben normalde bunları kullanmıyorum böyle. Benim olayım bu. Bu. Yani kendimi fazla büyütmeme gerek yok bence. Evet. Şimdi bu bölümde azıcık cobblestone kasacağım. Çünkü hiç cobblestone'um yok. Taş tuğla var. Taş tuğlanın yarımı var mı? Yok diye biliyorum ben ya. Neyse, devam et. Şöyle bir sistem yaptım. Bu arada arkadaşlar şu kazmayı kullanacağım videoya özel. Bu kazmanın verimliliği 4, kırılmazlığı 3, servet 3. Verimlilik ne demek oluyor? Yani nasıl diyeyim size? Verimlilik 5'ten sonra mesela bir diamond block buldunuz. O diamond block'tan bir tane vermesi lazım ya normalde. 3 tane 4 tane falan veriyor, öyle diyeyim size. Kırılmazlık direncini arttırıyor. Yani kırılıyor, yani altta bakın yeşil şey var, kullanmışım azıcık. O azalıyor. Onun azalma hızını yavaşlatıyor. Servette bilmiyorum. Onu da kendiniz bulun. Yani en fazla bu kadar hızlı olduğu için ikilik yaptım. Hızlı bir şekilde kasıyorum yani. Şöyle koydum hatta, ben böyle geçtim mi? Kasıyorum ben böyle. Bir 64'lük yapacağım. Ondan sonra hepsini 3 deyip üçlük yapıp, ay konuşamadım. Hepsini üçlük yapıp adanın devamını yapacağım. Ondan sonra bu seriye dönüşecek. Adamımızı büyüteceğiz. Hem nasıl büyütülür serisi hem de okey. Pardon. Şöyle. Eyvallah. O kadar bonkörüz ki artık. Neyse. Şunu at, şu ikisini şöyle. Döşeyelim şimdi buraları.
Bu oyunda bazen laglar oluyor böyle. Yarım blok bir altı atıyor. Bakın. Ne kadar ballı bir insanım ya. Allah. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atmadıysanız like atmayı, aman hep karıştırıyorum. Video like atmadıysanız like atmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı lütfen unutmayın. Evet şöyle. Bu kısmını yapacağım. Ondan sonra bu arada ben hala bakiye kasamadım ya. Yani nasıl diyeyim size? Nasıl satıyoruz hiç bilmiyorum. Öyle diyeyim. Allah belanı versin. Lan oğlum ne oluyor? Sakin ol lan. Eyvallah. Düşüyorum ama az kalsın. Buraya bir farm yaparız be babam. Bir dakika, paramız yok ki bir şey alacak. 100, 223 ping. Allah Allah. Kim CS oynuyor lan? Meşe odunu var, o var, bu var. 8 tane. 8 tane şeyimiz varsa suyumuz yok ki. T pardon T is slash is level -2, evet. Adamımız niye bu kadar yüksek ya? -2 olmuşuz maşallah maşallah. Allah bozmasın. Param sıfır, markete gidemem ki. Evet, en iyi level'a sahip oyuncular 1. Ada seviyesi kaç? 50.248 mi? 50.089, 50.070. Allah belanızı versin. Ondan sonra 15.000'likler falan geliyor. Evet. Güzel. Ya baksanıza adamlar 5 kişi ama ya. Bu adamlar 2 kişi. 4, 8, 10 kişi bunlar. Bunlar da 2 kişi. Ben tek kişiyim. Za. Birlikten kuvvet doğmaz. Nasıl satıyoruz bunu, bana bir de öğretsin. Neyse bugün Farm yapacağız. Farm. Bu yeter artık. Bunu ben istemiyorum. Ben biraz para kasmak istiyorum. Ya da para kasmayalım. Bugün adamımızı genişletelim. Diğer bölümümüzde şey yapalım. Taş farmını. Bence mantıklı. Hem o zamana kadar markete gitmeyi falan da öğrenirim. Yani bilmiyorum, markete gidemiyorum. Bir sıkıntı var. Büyük ihtimalle bakayım 0 TL diye. Çözeceğim ama en kısa sürede. İki canlı dayanıyorum ya, helal olsun bana ya. Maşallah maşallah. Akıyor ya bugün. Vallahi bugün akıyor ya. Bu arada Survival istemişsiniz. Ankete koyduydum. İyi butonundan bakabilirsiniz. Bu videoyu da koyarım. Çok kişi istiyor ama maalesef gerçekler can yakıyor. Atamam arkadaşlar. Neden? Çünkü serverda bir lag olmuş. Bir siteden açıyorum ben serverlarımı. Sitede hatalar var. Server hatası, sunucu hatası. Bu server hatası, sunucu hatası ne? Ya binde bir ihtimalle adamdaki, aman pardon adamda diyorum. Evindeki yani chestler sıfırlanabiliyor. Ve bende de o sorun olmuş. Yani diamond falan vardı içinde, gerçekten önemli şeyler vardı, ondan dolayı. Tabii tekrar içine koyabilirim bazı şeyleri ama bilmiyorum yani. Hiç yerini tutmaz yani. Çünkü game mode'a girdiğimi bilirim yani. Hiç hoşlanmaz öyle şeylerden. Bilmiyorum, bakacağım. Biz ya shift'e basınca bunun hepsini vermesi gerekmiyor mu? Bir de niye kasmaya başladı? Ha, yok lan, kasmıyormuş. Server'ın kendi şeyiymiş. Pardon. Şimdi var ya, ben bununla var ya Sırat Köprüsü'nü çekerim. Sırat. Wow. Bakın düzgün bir şekilde çekiyorum. Pardon. Yanlış anlamayın yani. Taşları düzgün bir şekilde çekiyorum. Aşağı kayıyor ya. Server'ın mı lagı? Şu an benim pingim 99. Bak daha yeni 200'dü. Server'dan dolayı.
Benim bir hatam yok. Allah kahretmesin. Bakın aşağı düşüyor, gördünüz mü? Ya da yani bizim bir sorunumuz, kullanıcı hatası. Bak ya. O hatayı vermesin diye üstten üstten deniyorum da. O da olmuyor işte. Çok Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Bari CSGO videosu atacağım ya. Oyunu iyi oynuyorum, bari atayım videosunu. Ay burnum kaşındı. Şuradan şöyle tekrardan bir çekelim. Yanlış anlamayın, taş çekelim. Güzel, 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 güzel. Allah ya, son dakikasında olmazsın ya. Şurayı da bitireyim. Projemizi yapalım. Ondan sonra da bakalım icabına. Ben sana diğer bölüme kadar bunun alanın hepsini bitiririm. Yani şu bölgeleri falan hepsini bitiririm. Öyle başlatırım bir dahaki videoyu. Yani merak etmeyin. Bir dahaki videoda asla böyle bir şey yapmam. Bu videoda boş bulundum. Neden? Çünkü yeni başladım yani. Bir zahmet. Normalde ben mobilden oynuyorum. Şimdi sitenin şeyini vermeyeyim. Telif falan yeriz. Hiç uğraşamam. Sana video üretmek çok zor. Yani kusura bakmayın. Bu arada bunun bu Skyblock serverını 1.8'den oynuyorsunuz. Artı serverın şeyi, bakın gördüğünüz gibi yanda sağda orta köşe demeyeyim, ortada bildiğim bakın www.enderoyuncu.com'dan bakabilirsiniz, orada direkt yazıyor. Tabii 1.15 şeyi de var da 1.15 şeyin tabii ki çok hiç yani yükledim, hiç güzel değil ya, öyle diyeyim size. Hem burada daha çok kastım, demir blok 60 tane falan bir para yatırdım. Ondan dolayı hiç vermek istemiyorum. Neyse o zaman bu video böyle bitsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum.